Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Adamların E Tabi adlı parçasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu şimdiden beğenerek kanala abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Öncelikle parçanın girişindeki minik lead yürüyüşü sizlere bir kere çalacağım. Ardından buna eşlik eden arkadan akorlar nelerdir o konu hakkında bilgi vereceğim. Intromuza şu şekilde başlıyoruz. Girişte çalmamız gereken figür bu. Şimdi yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Adım adım cümlelere böldüğümüzde şu şekilde çalınıyor. İlk cümlem, bir kere daha yapıyorum. Ardından bir geriye gidiyorum. on ve on bir arasında şunu çalacağım. Ardından sekiz, altı, sekiz. İlk iki kalıp birleştirelim. Ardından sekizden on bire slide ile gelerek çalıyorum. Sonrasında ise on, sekiz, altı, dört, altı seri bir slide, ardından üç. İkinci kalıp birleştirirsek, ardından birinciye geri dönüyorum. Şimdi ikincinin sonlu farkı çalacağım. Si tel dört notasında, yani re diyez notasında bitiriyorum. Şimdi buradaki kalıbı bir kere baştan sona yavaşça çalmak istiyorum. Yavaşça çaldığımızda şöyle duyuluyor.
Şimdi gelelim bu introdaki lead'in arkasına dönen akorlara. Akor sıralaması şu şekilde. Introdaki solonun arkasına atmamız gereken ritim bu. Akor yürüyüşü de bu şekilde. dört tur aslında aynı şeyi çalıyorum. Sadece son turda fa majör ve mi bemol majörü tek vurarak tınlatıyorum. Ritim kalıbım şu. Sol minörden göstereceğim. Sol minörde şunu yapıyoruz. Daha yavaş. Aynısı mi bemol majörde. Sonra fa majör. Tekrar mi bemol. İlk tur bitti. İkincideyim. Üçüncüdeyim. Son turdayım. Fa majör tek vuruyorum burada. Ardından mi bemol majör. Ardından parçanın sözleri başlıyor. Sözlerle beraber ilerletmemiz gereken akor yürüyüşü ise şu şekilde. Burada bu yürüyüşü yapmamız yeterli olacak. Sözler başladığındaki akor yürüyüşü şöyle ilerliyor. Yani tek ölçü içerisinde aslında biz az önce bölerek çalmıştık. Şimdi bölmeden sol minör, ikinci ölçü ise fa majör ve mi bemol majöre bölüneceğiz. Introda attığımız ritmin aslında aynısı, sadece dead notları eklemeden çalıyoruz. İsterseniz ekleyebilirsiniz de. Hatta isterseniz buraları tek vuruşla da geçebilirsiniz. Şeklinde de çalınabilir. Ancak ritim atarak çalmak isteyenler için ritmi şu şekilde özetlemek istiyorum. Burada sol minörü bastık. Çalacağımız şey şu.
Ardından fa majör, mi bemol majör. Bu sıralama üç kez çalınıyor. İkinci tur bitti, üçteyim. Üçüncüyü bu şekilde bitirdikten sonra la teli üç beş altı arasında şunu çalarak başlıyorum. Aynı sekizde. Ardından sol minör ekliyoruz. Bu part bittikten sonra tam on altı kez şu figürü çalarak devam ediyoruz. Burada yaptığım şey aslında sol sol dead note dead note, sol sol dead note dead note power chord olarak basıyorum. Şunu çalıyorum. Şunu bir kalıp kabul edin. Bunu tam on altı kez tekrarlıyoruz. Bunu on altı kez çaldıktan sonra zaten burada sözler var. Sözler bir süreliğine yok oluyor. Tekrardan başlayacak. Tekrar başlayana kadar sol minörde akor olarak şunu basıyoruz. Şunu çalmamız gerekiyor. Aslında tartımın dead note yerlerini değiştiriyoruz. İlk aşamada sol power chord'da vuruş vuruş dead note dead note'tu. İkinci kısımda akor olarak bastığımız yerde dead note dead note sol minör sol minör olarak ilerliyor. Tekrar sözler başlayana kadar burada iki dead note, bir sol, iki sol minör, iki dead note, iki sol minör basarak ilerliyoruz. Ardından sözler başladığında ise şu forma geçmemiz gerekiyor. Sözler başladığındaki akor yürüyüşü sol minör olarak başlayacak. Ardından burada la dim basacağız ancak kök sesim fa diyezden geliyor. Yani A dim slash F olarak gösteriliyor. Tekrardan sol. Tekrardan la dim. Fa majör, mi majör, fa majör, mi majör yürüyüşü bitireceğim. Şimdi sözler başladığında buradaki ritim yürüyüşü şöyle duyuluyor arkadaşlar. Parçanın sözlerinin başladığı ilk kısımda, parçanın başındaki kısımda ritim kalıbı aynı. Dead note, dead note, ardından tekrar sol, Fa majör, Mi bemol, Fa. Burayı çaldıktan sonra üstüne tekrardan çalmanız gerekecek. Zaten sözlerden anlayacaksınız burayı. Aslında parça bitti. Bundan sonra tekrardan introdaki solo başlayacak. Ardından ona eşlik eden akoru çalmanız gerekecek. İlerleyecek parça bu şekilde. Sadece sonda minik bir lead hareket var. Aslında kısa bir cümle var lead'den ziyade. Şunu yapmamız lazım. Sıranın yerini tam anlatacağım size. Şöyle başlamıştık. Şunu on altı kez yapıyorduk ya. İkinci turda da tekrar on altı kez yapıyorsunuz. Ardından şuna geçiyorduk. Dead note, dead note, sol minör, sol minör vurduğumuz kısım. Burası tekrardan geldiğinde tam yedi kez şunu yapacağız. Yedincisi farklı. Bir kere çalmak istiyorum size. Bunu çaldıktan sonra tekrardan şu yürüyüşe geçmemiz gerekecek. Şimdi burada yaptığım benim yürüyüşü on, on bir hammer on, iki tane on bir. Bu kalıp bir. Bunu tam altı kez arka arkaya çalıyorum ilk aşamada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedincisi iki tane on bir yerine, iki tane on bir yerine bir tane vuruyorum. Üst tel on iki, ardından bir tane daha on iki. Yaptıktan sonra sol on iki, si on bir ikisine birlikte vuruyorum. Yani yedinci kalıp şu olmuş oldu. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları aşağıdaki yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın. Ayrıca bu içeriğin de sana bir şeyler kattığını düşünüyorsan videoyu beğenip kanala abone olabilirsin. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.